<clears throat> Yarım kalan bir işimiz vardı. Biliyorsunuz geçen de Poppy Playtime Chapter bir videosu attım. Ama Chapter iki atmıyorum diye düşündüm. Şu an karşınıza Chapter iki. Bugün Poppy Playtime Chapter ikiyi oynayıp, gerçi bitirmeyeceğim, partlara ayıracağım demiştim. Chapter iki Fly in a Web. Fly in a Web ne lan? With Poppy now free, the station situation begins to change uh, rapidly while you search. Access diyor ki Poppy şu an özgür. Ölüme doğru gidiyorsun. New game. Başka ne diyebilirim ki? Kaset oynuyor. Bir ses geldi lan. Wake up diye.
Look, it's Mommy Long Legs, the coolest toy around. You can stretch your legs or hang her upside down. Try to twist in every kind of way.
Telif yemem umarım.
Now it's time to have some fun. Mommy Long Legs wants to play.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs into crazy.
Oğlum birisi gerçekten arkada wake up tarzı bir şey diyor lan.
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Bak girişi unuttum.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
What?
What's the time?
Bir şey diyor. Dışarıda ne oluyor dedim. Birisi müziği köklemiş sonuna kadar. Vay. Oğlum birisi wake. Bak yine dedi.
Wake up.
Altyazılar İngilizce olsa bile ben büyük ihtimalle editte yazmışımdır Türkçelerini aşağıya. Poppy Playtime Chapter iki. Loading. Evet. Evet, direkt Poppy'nin çıktığı yerden başlıyoruz. You can change the control in setting menu. Kontrolleri e, değiştirebilirsin. Çok umurumda değil. Ama gerçi biraz parlaklık açabilirim. Bakayım nasıl oldu. Aa, iyi. Benim tek amacım fabrikadan çıkmak. Yani başka bir amacım yok. Bunu hiçbir şekilde sorgulamayacağım. Abi bebek bunu nasıl kırdı? Gerçi bunu düşününce bu da kırılmıştır, doğru. Tamam. Yani çok değişiklik var mı? Mesela bu kısımları o kadar fazla hatırlamıyorum. Bazı yerleri hatırlıyorum. Şu floresan niye düşüyor lan? Kapı niye kapandı lan? Zaten istesem de çıkamam artık. Merhaba. Kilitli.
Üç tane taraf var. Hangi taraftan gideyim ya? Elliot Ludwig. Bu kurucunun odası. Fabrikanın yapımcısının odası daha doğrusu. İkisi de aynı şey. Ama kilitli. Bak buraları pek hatırlamıyorum. Bura- Ben bu başlangıçları pek hatırlamıyorum. Keep going. Devam ediyorum. Ta Aa. Unuttum oğlum ben buraları. Allah'ım. Bu işi benden kötü yapan yoktur ya. O. Bir dakika bir dakika bir dakika. Zıplayınca mı bir şey oluyor lan? Bir şekilde geçtim ama çok anlamadım. Sağ. Etrafta niye kan var? Huggy Wuggy. Çak. Şunları. Ha dur bak şimdi geldi hafızaya. Tamam dur hatırladım şimdi. Buradan bir anahtar alıyorduk.
<laughs>
Çok komik bir şey var sanki gerizekalı. Neye gülüyorsun?
Does someone need a hug?
Gerek yok ya.
Give me a big squeeze. I promise I won't bite.
Sen ısırırsın.
Come closer, friend. I'll squeeze you until you
Daha deminki o ses kulağımı o kadar kötü s- Merhaba. Oo, Huggy Wuggy çizmiş bir çocuk herhalde. Bu ne biçim çizim ya? Allah'ım şu bile daha iyi. My best friend. Bu çocuk herhalde Bron'u seviyor. Bron. Bron. Karakterlerin isimlerini hatırlıyorum. Bu ne? Ha Days ödül ya. Üf, ben de bir şey sandım. Kaset var. Şunu da alayım. Bu ne mesela? Bu neydi? Ee, burada ya bu bu şey diyeceğim. Bu şey değil mi? Erkeklerin el yazısı. Kaset. Kaseti sonra dinlerim. Şu an pek umurumda değil. Şuradan gideceğim. Allah. Hah, tamam kendi merdivenimi yaptım sonunda ya. Sağ. Ça ananı.
I didn't mean to scare you.
Korktum lan be.
Trying to get the power back on. Here.
Adama vurup şuradaki adamı çak yapacağım. Geri zekalı kutuyu attı. Çekebiliyor mu lan? Hayır. Vursam ne oluyor? Ha, bir bok olduğu yok. Oo. Tamam. Gerçi oyunu az çok biliyorum. Bulmaca olacak tabi. Ne oluyor lan? Neden olmuyor? Ya. Şu illa alt kısma değmemesi mi lazım bunun? Oldu. Konuşursan d- daha çok çeviri yapmam gerekecek.
Um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Oğlum ne düşüyor aman?
Thank you. I'd like to pay you back.
Para.
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
Çıkalım abi.
As soon as you get on up here. <laughs>
Poppy. Herkesin gözdesi.
Hey, I'm up here. I see you.
Kes lan.
<laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
This way diyor ya. Geri zekalı gibi şuraya girmeye çalışmayacağım. Kaset izleyelim bakalım.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
Bundan sonra başladı değil mi deneyler?
But just how did one man come to create such an astounding empire?
Playtime Co'daki çocuk deneyleri.
He managed to stay determined even after suffering such a tragic loss. It all began in the fateful year of nineteen
Yine kulağımız vardı. Ben neden bu kadar çok küfür ediyorum? Ya ben niye boşu boşuna günaha giriyorum ya? Açın kapıyı. Yine atlamalı bir şey. Çok severim ya. Oo! Güzel atladım lan. Şuradaki kırmızı ışık ne lan?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Anlıyorum. Zaten orası Production var. Diğerlerine bilmiyorum. Umurumda değil. Atladım. Burada da bir tane bulmaca yapmamız gerekiyordu Game Station'a gidebilmek için ama tam hatırlamıyorum bulmaca. Ney? Heh, power. Şuraya gidiyorduk. Kapı açık olmasına rağmen açılma sesi geldi. Mega zeka. Hop. Hı? Bunu nasıl yapıyorduk lan? He, borudan şey yapıyorduk. Hatırladım şimdi. Ver bakayım abi elektriği. Tamam, buna da çözüm buldum. Game Station. Oyun içinde oyun oynayacağız galiba.
A new playmate! It's been long.
Şerefsiz arka kapıyı da kapatmış.
Isn't this exciting, Poppy?
Ha, benim fikrimi soracaksan hiç heyecanlı değil.
Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is so
Ya ablacım boşuna uğraşma ya.
just like old times.
İşin sonunda ölüyorsun zaten.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Ya kendi soruyor kendi cevaplıyor. Ben böyle işin ağzına edeyim.
Excellent idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Tamam abla. Çok psikopatsın biliyorsun değil mi? Ve bunları ben canlıyken yapacakmış. Ana boss'umuzun şeyi, bundan garip sesler çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani bakmaya hiç gerek yoktu bence ama olsun.
Preparing for departure in three, two, one. Choo-choo!
Yani üç defa bastım. Bir şeyler dedim. Bir daha basacağım. Eğer başka bir şey dersen seni ödüllendireceğim.
Tickets, please! Tickets!
Dedi lan.
Her name is Kissy.
Huggy Wuggy. Ben Huggy Wuggy'yi istiyorum lan, senin değil.
Hi kids, welcome to the game station.
Ben çocuk muyum lan? Gerçi evet çocuğum.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit.
Oğlum hangisi hangisi ben nereden bileceğim? P N G koymamışlar. Ama kapının, bu kapı açıldığına göre burası. Niye bir an etraf siyah ol- Anlıyorum.
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
Za bilemedim üç Ağustos gerizekalı. Mal. Allah'ım arkadan garip grup sesler geliyor. He, alsana.
Alsana.
Ya illa böyle mi alacaksın ya? Oğlum bomba gibi ötüyor. Bunlar beyaz. Ha. Ay, yürümeye üşeniyorum ya. Şöyle basamaz mıyım?
Yok.
Dur bir dakika, her seferinde düşüyorsa ben buna bir kez daha basayım. Ne oluyor lan? No paint in machine. Ne oldu? Alamıyor mu? Book falan vardır, alabiliyorumdur ya, uğraşmak istemiyorum. İlla alacağız. G G'ye.
What the hell?
Hay Allah belanı vermesin ya. Onu. Allah'ım. Yere düşmeyi nasıl becerdim acaba? Ve o atınca nasıl yeşil oldu? Nasıl etraf yeşile boyandı? Onu çözeyim ben bir ilk önce. Olurdu bence dediğim gibi de neyse boş ver şimdi. Ha, burada şöyle bir bug vardı. Onu yapayım. Hop, buradan alabiliyorduk. Şuradan elektrik alıyorduk. Buraya aktarım yapıyorduk. Sonra geçiyorduk. Za bilemedim doğum günümü. Ağla bilene çıldır kudur. Aslında burada son yapacaktım. Yani şu an şuradaki Musical Memory'yi oynamayacaktım. Ama dedim ki onu da oynayayım ya. Çünkü burada load yaparsam ta gidecek beni nerede başlatacak. Onu da istemediğim için. Ben.
Welcome to Musical Memory.
Evet biliyorum. Re Bana birkaç renk vereceksin, onlara basacağım.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Oğlum kulaklığın kablosu niye aşağılara kadar düştü? Bunu çok araştırdınız mı? Onu düşünüyorum ben şu an.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Mami neredesin? Allah'ım. Poppy Playtime Chapter iki editlenmesi en zor bölüm olacak.
Bunzo will slowly lower towards you.
Onun sebebi ise bir sürü altyazı var anasını satayım ya.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo
Oh, isn't it amazing?
Değil.
Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Ananı.
Oh, that's the dinner bell. Good luck.
Akşam yemeği derken ben senin akşam yemeğinin miyim? Aha.
Blue, blue, green,
Blue, green. Tam tersi yere koymasaydın keşke be.
yellow, blue, green, yellow, green,
Müzik yapıyorum lan.
green, yellow, green, green.
Ha bitti mi, bu kadar mıydı? Hatırlamıyorum ki. Ha round two tamam.
Blue, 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 red,
İlk defa başka bir şey verdi.
blue, red, green,
Allah!
blue, blue, red, green, red, violet,
Violet? Ha. Violet ne ya? Mor da direkt.
white,
Vay ananı.
white, red,
Kardeş o kadar hızlı söyleme ya. Tamam.
white, red, violet, orange.
White, red, wild, orange. Ben neden bu kadar yavaşım? Sensitivity'yi biraz arttırayım ya. Ha şöyle.
Round four.
Ne zaman bitiyordu ya? Unuttum abi.
Blue, blue, J,
Blue, J,
blue, J, heart,
Heart,
blue, J, heart, I,
Blue, J, Heart, Pine.
blue, J, heart, I, I,
Blue, J, Heart. Matematik katmasaydı olmaz değil mi pi sayısını?
blue, J, heart, I, I, I.
Oha!
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ebesinin.
L G I
Ne oldu?
Oh, it broke. That's no fun.
Yo, bence bayağı eğlenceliydi kardeşim.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Çok güldüm. Arkadaşım şunun hepsini ver bak. Öleceksin. Onu hatırlıyorum.
Take.
Aldım. Take it demeyecektin. Aldım işte.
Mommy
Oğlum bu V H S kasetini ben <laughs> takmadım mı lan? Oğlum bu hala bende duruyor muydu? Papik, tavşan. Tavşan, papi, kedi, anne. Ta-, mami.
was hoping the game could last a little.
Zaten biliyordum ki sadece öylesine baktım. Ha ha ha.
It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Hadi gidelim. Niye kırdın? O da kaçmış şerefsiz. Çıkartalım şunu. Havalandırma da havalandırmayı, havalandırma da havalandırmayı. Bu arada ben şuradan bir sensitivity'yi kısayım. Sonra çok hızlı oluyor. Arkam buna kapandı. Ne oldu anlamadım ki. Oh. Tamam, burada kalalım. Ee, şimdilik burada kalalım. Hatta oyuna ben bir load yapayım şimdilik. Ee, load yapmış mı? En sonki checkpoint'ten devam edeceğiz. Burada şimdilik bir kalalım. Heh, tamam. Ee, video o kadar uzun olmasın. Ee, devam ettireceğim, merak ettirmeyin. Ee, büyük de Poppy Playtime'ı bitene kadar Poppy Playtime atacağım. Chapter iki bitene kadar. Çekebiliyor muyum lan ben seni? Gerçi bunlar ne biçim fırın ama. Ee, şimdilik benden bu kadar. Ee, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Yeah.